Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya derledim. İtalya'nın Palermo şehrinde olan Can Yaman'ın dizi setinden yepyeni görüntülerini sizler için video halinde bir araya topladım. Bildiğimiz gibi Can Yaman 10 aydır İtalya'da yaşıyor ve İtalya'da büyük bir hayran kitlesi tarafından çok seviliyor. Orada büyük işlere imza atan Can Yaman iki tane dizi anlaşması yaptı ve Palermo şehrinde dizi çekimleri devam ediyor. Can Yaman'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.